Şu insanlar var burada kapının önünde, başlasana ya. Oğlum bunu herkese merhaba. Şimdi İngiltere'deki elektronik fiyat mağazalarına bakacağız. Elektronik. Türkiye'de lüks, burada ucuz. Burada da cuma pazarı var arkamızda. Artık o da kapandı Edirne'de. Bak kafamın yukarısını çekmiyor mesela. Senin de şöyle azıcık yukarı tut. Gözümü çeksin oğlum. Dur şimdi karşıya araba çarpmasın. Tamam gel. Ara sıra durdur da şey yapsın, anladın mı? Şu an pazardayız. Ha, dümdüz çekiyor da iki üç şey kesiyor. Şurada gel, burada bir cuma pazarına hızlıca bakalım. Gel şurada bu girişten girelim. Burada şimdi rastgele ortadan girmeyelim. Şu an Bootle'dayız. Bootle çok da... Beni çeksene oğlum. Tamam. Bootle'da çok da güzel bir yer söyleyemem ama yine de güzel yani sonuç olarak. Çok nasıl bir kavram bu? Burada işte bu pazardayız. Bunlar büyük ihtimalle Türkiye'den geliyordur. Fiyatlar falan on üç pound burada tişörtler. Hani bunların orijinalini alsın orijinali. Anasını satayım kırk elli pound. Montlar otuz pound. Tabii bunlar hepsi Türkiye'den dediğim gibi. Bak burada çikolata mukolata satıyorlar. Gofret mofret. Burada halk pazarı. Burasının halk pazarı. İşte ondan sonra pijamalar pijamalar. Şimdi burada şeye gidelim. Buradaki elektronik mağazalara gidelim. Burada pazarı gösterdik. Millet domates, biber, patlıcan alıyor. Bak teyzem gidiyor patlıcan almaya. Ondan sonra ha bak burada soğanlar, patatesler, kilosunu falan göstersek mi? Mesela elmanın poşete koymuşlar. Elmanın şeyi öyle poşette alırsan iki pound. dört pound'a falan da var. O sonra muz falan var. Her neyse bunları marketten almak, şey lokalleri desteklemiyorsanız bunları marketten alın daha iyi. Bak yan tarafta adamlar şey satıyorlar mesela. Muffin muffin satıyorlar bir pound'a. Burada şey var. Yastık var. on pound'a. Sağa sola bak. <laughs> Durdur video. Şu an İngiltere'de ikinci el satan bir mağazadayız. Burada cash satıyorlar. Hani bir şey satacaksanız mesela bunda eski telefonunuz var, bunu cash satabiliyorsunuz. Yani nakit para olarak satabiliyorsunuz. Ona göre de fiyat biçiyorlar tabii ki de. Ee, burada işte bisiklet falan var. Hani telefon, bilgisayar falan filan, televizyon. Ee, bunların fiyatlarına bakalım. Mesela az önce buraya bir girdik biz arkadaşlar. Bir tane PlayStation'ın fiyatı. Her neyse takipte kalın, şimdi göreceğiz PlayStation'ın fiyatı ne kadar ikinci el. Her neyse hem beğenip de şey like atmayı unutmayın. Gel girelim.
Bak burada mesela şöyle bir şey varmış. Ee, burası cash kabul ediyormuş. Mesela sattıktan sonra hani parayı şey yapmak istemiyorsa beni çek biraz da. Parayı mesela şey yirmi, veriyor musun, satıyor musun? Eğer ürünü geri istiyorsan yirmi sekiz gün içinde aynı parayı iade verip geri alabiliyormuş ürünü kısacası. Ulan bir konuşamadık. <laughs> Konuş artık. İşte şimdi burada şimdi Xbox'ların, PlayStation'ların fiyatlarına bakalım. Yakın gösterirsen. Ulan burada müzik telifi yiyeceğiz kar-, kahretmesin.
Yok mu?
Burada PlayStation mesela bunu haftalık dört pound veriyormuşsunuz. Mesela altmış pound fiyatı. altmış pound'da bir zahmet çıkartın verin anasını satayım. Eğer ka-, şey değilseniz. İşte burada başka şeyler de var. Kameralar falan var. Burada bilgisayarlar var. Bilgisayarların fiyatları da bu kadar. Y-, e, haftalık yirmi üç pound ödeyip al-, alabiliyorsunuz da. Burada hard drive'lar var. yirmi beş pound.
Kamera falan da var.
Ay kameralar falan. Kaç para kamera? Bu çantası galiba ya. Çarpışlar kaç o? Aynen. Çantası. İşte ondan sonra iPad'ler var. iPad, iPad, e, ten Generation. Bu da fiyatlar iki yüz seksen. Şimdi telefonları da gösterelim gel. İşte adam burada duruyor. Burada scooterlar falan var. Scooterların fiyatlarını göster. Şurada. Yavaş kırdın ortalığı. <laughs> Scooter. Scooter iki yüz, iki yüz yetmiş dokuz pound, iki yüz seksen pound. Bu da ikinci el birisi satmış. İşte burada filmler falan, C D'ler var. Saatler var. İnsanlar saatleri, saatleri satıyorlar. İşte burada bu mağazada birileri getirmiş. Hem burada telefonların fiyatları da bunların hepsi ikinci el bu arada. E, batarya durumunu falan tam olarak bilmiyoruz. Yani bir tane atıyorum Samsung S yirmi üçü iki yüz elli gigabaytı iki yüz elli liraya alabiliyorsunuz ikinci el. iki yüz elli pound'a.
Şunlar iyi kanka.
Şey işte Samsung S yirmi dört mü oluyor? dört Ultra büyük büyük olan işte.
S yirmi dört Ultra beş yüz on iki.
iPhone on altıyı yüz yirmi sekiz gigabayt beş yüz otuz pound alabiliyorsunuz.
Türkiye'de öyle güzel bir var.
Sesini ben bile duymuyorum. Ka-, mikrofona nasıl gelsin? <laughs> Her neyse televizyonların fiyatlarına bakalım mesela şimdi. Mesela burada bir televizyon var. Bu ne var kalan? R G A. <laughs> İşte bunun fiyatı da mesela üç yüz yirmi dokuz pound dört K Q L E D bir televizyon. Ondan sonra diğer televizyonlar da var. Arkana dikkat et Cuma, arkana dikkat et. İşte burada üç yüz elliye, üç yüz yirmiye işte cihazlar var. Burada mikrodalgalar falan var.
Buradaki fiyatları again aynı, aynı Hisense'nin. Ondan sonra şurada arkandaki ufak monitörleri gösteriyor, ufak televizyonlarda. Bunların fiyatları da Toshiba'nın H D Ready Fire T V yazıyor. Bunların fiyatları da yüz yirmi pound gibi, yüz on dokuz pound, yüz yirmi diyelim. Haftalık sekiz pound vererek de buna sahip olabiliyoruz. Kaç ay taksisi olduğunu siz hesaplayın. Şimdi matematiğimi şey yapmayacağım. Burada işte ikinci kettle'lar, metal'lar var. Haftalık ödeme yapılmıyor kettle'larda. Tamam, devam edelim. Bu da mağazanın dışında iki üç tane daha ürün koymuşlar. D V D oynatıcı bir de scooter. Scooter'ı göstermek ister misin? Hemen scooter'ın fiyatı da bu. Tam bu arada Cuma da bize yardımcı oluyor. Cuma kendini göstermek istersen dümenden kendini de gösterebilirsin. Utanıyormuş. Kameraya utangaçlı varmış. Burada mikrofon seti var. yirmi pound'a. Alıp şarkı söyleyebiliyorsunuz.
Karaoke seti ya.
Karaoke değil oğlum, mikrofon seti diyor işte. Karaoke olunca şey falan veriyor, böyle dalgaları malgaları veriyor. Her neyse, burada başka bir tane televizyon var. iki yüz otuz pound. Panasonic'ten. Her neyse, bu fazla detayda yazmıyor. dört K dört K yazıyor da. Arkana da bak giderken Cuma adam onları şey yapmasın. Şimdi bu da böyle bir mağaza, şey, alışveriş merkezi. Burası bayağı yüksek bina bu arada, gördünüz mü? Devam et. Ee, işte burada genelde yaşlılar maşlılar takılıyor. Burası tam yaşlıların takıldığı bir yer. Yavaştan da şey girmeyesin. Bootle dediğim gibi o kadar çok şey değil yani. Genelde buraya Rough diyorlar. Rough'un Türkçesini bilmiyorum yani. Hani şey gibi. Oğlum bağırma. İşte her neyse çok da <laughs> iyi bir yer değil. Bak burada şey mesela başka mağazalar var mesela. Burada sandviççi var, Subway'i biliyorsunuzdur. Buraya nasıl Subway açmışlar ona şaşırmak lazım. İngiltere hakkında biraz bilgi var. Dur bakayım, telefona yazdım ben bir şeyler, oradan bakayım şimdi. İki saat düşünemeyeceğim, aklıma gelmiyor böyle kamera açıkken. İşte burada altın fiyatları, bu arada da altın aldı başına gitti. Silver, milver, hani gümüş filan. Hani burada görebilirsiniz kaç para olduğunu, kaç para bu beygiri be. Bak telefon, bak Türk fiyatı bak, Türk T L'si kaç para? Buradan currency'den nakit alırsan çabuk göster hadi gitmeden. Güneş gidiyor ama. Gördün mü? Buradaki de fiyatlar. Hani bugün diyor satarsan diyor kaç paradan satıyor.
Türk liranın kıymeti işte.
Bak Türk işleri diyor, in the stock diyor. Göster onu da.
Bas bayrak.
<laughs> As bayrakları. Bak burada millet köpeğiyle geziyor. Köpek de alışveriş yapmaya gelmiş. <laughs> Ondan sonra size bazı mağaza, mağazalardan. Burası mesela ucuzluk mağazaları gibi. Böyle yerler aslında çok yok. Bu Inspire denilen yer var. Orada mesela ben gördüm. Burada fiyatlar çok ucuz. Şimdi girip gel bakalım dümenden, kapının önünden geçelim. Burası işte milletin yine dediğim gibi bizim Türkiye'den olsun başka bir yerden getirdiği ürünleri burada satıyorlar kısacası. on iki pound, yedi pound. Çok da buradan alışveriş yapılır mı desen yapılmaz. Yani bilmiyorum, yapan yapar yine de ya, niye yapmasın? Şey gönder, göster Cumam. Holland Bargain'ı göster. Bu da mesela şey eczane demeyen ve sağlık ürünleri satılan yer. Mesela vitaminlerinizi falan hani herhangi bir atıyorum E, protein tozu olsun, vitaminler olsun, suplementler olsun, sağlıkla ilgili ürünler olsun, çaylarınız olsun, sağlık çayları olsun. Bu tarz yerlerden alabiliyorsunuz. Bunlar ne deniyor lan Türkçe'de? Ana sağlık ürünleri satan yerlere.
Onlara mı? Bitti, bitti, o bitkiciler diyor.
Aynen bitkiciler. Çok da ulan bunu ben de söyleyebilirdim. Bitkiciler diyelim ama bu daha kaliteli bitkiciler, öyle yerler. E, şimdi yan tarafta da bir ayakkabı yeri var. Burada da ayakkabı ayakkabı satıyorlar. Bu mağazayı da fazla bilmiyorum aslında. Bak diyor en az diyor yüzde elli indirim var diyor. Gel al diyor buradan yeter ki diyor. Tam şu an şeydeyiz. Burada mesela bir tane kasap var. Az önce burada bir sıra vardı, yemin ederim sıra buradan köşeden ta ebesinin şeyine kadar gidiyordu. Her neyse düzgün konuşayım. Burada sıra vardı. Sıra buradan arkaya kadar gidiyordu. Sıra azıcık azalmış. Millet burada ucuza yemek alıyor anladığım kadarıyla. Ben buraya bir kere daha önce geldim. Ucuz yemekler. Arka, dikkat et, arkandaki insan var. Her neyse gel beni takip et. Burada mesela pişirilmiş yemekler var. Hemen girelim içeride insanların yüzünü çekmeden. Hemen burada et fiyatlarını falan şey yapalım bakalım hani et giren yere der girmez. Bunun şeyi kasabı işte burada kasapta hazır etler falan var. Mesela bu neymiş? Pork kaburga, yani domuzun kaburgası burada beş poundmuş bunun fiyatı mesela. Hani yiyen güzel yani. Bak bu da bu aynı soslu, barbekü soslu. Bu da beş pound. Bu da sirloin steak, steakler beş pound. Aslında bu fiyatlar aslında aşırı derece uygun. Buradan böyle yerlerden alınca. Burada tekrardan soslu tavuklar falan var. Yani tavuk bacağı var beş lira baksana. İyi, mantıklı değil mi sence? Hazır soslu moslu. Yani bunu alacaksın, alacaksın fırına, air fryer açacaksın. Hop yemek sorted yani yemeğin halloldu yani kısacası. Bak burada da steakler var, görebilirsin. Burada ürünleri çek, beni çekmene gerek yok. İşte burada yine domuz kaburgası var üç pound'a. Aşırı derece uygun fiyatlar üç pound'a tekrardan. Biz hep domuzları gösteriyoruz. Bize söyleyecekler ama yorumlarda. <laughs> Azıcık tavukları da göster. Tavuklar üç pound'a, tavuk bacağı. Yine üç pound'a. Yine üç pound'a şinitzel galiba bunlar. Peppermint diyor. İşte burada da başka ürünler var. Burası İngiltere'ye ait. Burada kıyma mıyma var. Ne? İşte kıyma varmış burada. Kıyma altı on birmiş.
Bir tane alıyorum, bir tane bedava.
yüzde yüz. Öyle mi? Aynen. Bir tane alına bir tane bedavaymış. Yani aynı parasını çıkartıyorlar yine ya. Çakallık bu da aslında. üç üç aslında tekten satınca da tekten almasınlar diye öyle yapıyorlar. Ya bu da hep satış stratejisi bunlar, aklınızda bulunsun. Tamam gel gidelim, kapatalım. Şu an CEX mağazasındayız. Burası da elektronik ürün satan bir yer. Ee, burada da ikin, ikinci el ürünler var. Burada hatta böyle telefonunu getirip satabiliyorsun. Takas makas yapabiliyorsun. Ona göre sana voucher veriyorlar. Hani e, mesela yetmiş liralık telefonu yetmiş liraya diyor diyelim. yetmiş liralık sana bir tane alışveriş kuponu veriyorlar. Kısacası buradan alışveriş yapabiliyorsun. Ee, burada da İngiltere'nin en büyük şeylerinden birisi, ikinci ellerin yerlerinden birisi. Hemen içeri girip bakalım fiyatlara. Oyun, oyun C D'si falan filan hepsini satıyorlar. Burada hatta gördüğünüz gibi burada RAM'ler falan var. RAM, ekran kartı falan hepsi var. Burada iPod'lar falan var. Yani bunları size hatta konuşmadan önce fiyatlarını falan göstermek istersem burada AirPods'lar falan var. AirPods diyorum pardon. Burada şeyler var. E, iPad'ler falan var.
Burada laptopların falan fiyatları. Şurada gördüğünüz gibi MacBook Air'lar e, dört yüz yetmiş beş pound. Yani P S P'ler falan vardı. Hep bu çocukluk hayalimde var ya. Bir kere olmadı. Şimdi de kendim almıyorum. Bunu daha ucuza da bulursunuz bu arada. Bunu yüzde yüz altmış pound'a, yetmiş pound'a bulursunuz. Ondan sonra Pikachu var. Ondan sonra burada Nintendo'lar falan var.
Ekran kartı soranlar olacak. Ekran kartı. Türkiye'de altın. Şuna baksana. R T X.
Bak bu RAM'leri falan da göster. Burada mesela şey PlayStation'ın bu neydi lan bunun adı? Portable Remote Player. Burada PlayStation'ınız varsa buradan oynayabiliyorsunuz. Burada işte fiyatları yüz elli beş pound mu? Devrilmiş anasını satayım fukaralıktan. <laughs> Her neyse burada Nintendo'lar var. Nintendo'ların fiyatları da böyle üç yüz yetmiş beş. Bunlar hepsi ikinci el ama bunların sınıf sınıf. Eğer sınıf A ise, ay pardon sınıf S ise en iyilerinden bir tanesi A ise ikinci, B ise az çizilmiş falan falan. C ise like en kötüsü. Öyle sınıf sınıf bunlar. Hani alacağınız zaman onlara dikkat edersiniz. Burada da PlayStation, Xbox'lar var pardon. Xbox'ların fiyatı da Series S'lerin fiyatı da iki yüz elli pound. Yani burada kaç G B? beş yüz on iki gigabayt. Ee, bu fiyat. Bunları taksitle de alabilirsiniz buradan tabii ki de. E bu arada bunları aldıktan sonra bak bunun beş yılda garantisi var yani şey deme yani ikinci el aldım da ondan sonra ürün bozulacak da falan falan. Bu hani anlasam köklü bir firma yani ikinci el satan yani bunları bakıyorlar falan öyle satışa koyuyorlar. Hani düzeltiyorlar, herhangi bir sıkıntısı falan varsa onları getirip öyle satışa koyuyorlar. Herhangi bir arızayla kesinlikle satmıyorlar. Şöyle devam edecek olursak arkana dikkat et, burada şeyler var. İşte burada başka PlayStation'lar falan var. PlayStation'ların fiyatı da işte bu Türkiye'de bunlar pahalı, bilmiyorum artık ucuzlamıştır belki de. PlayStation'ın fiyatı da mesela şuna bakalım, yüz on pound'a bir PlayStation dört alabiliyorsunuz. beş yüz gigabayt. Yani aynı şekilde yüz beş. Ona göre fiyat biçmişler. Ondan sonra telefonlara bakmak gerekirse şurada da telefonlar var hemen. Burada çeşit çeşit televiz-, telefon, kulaklık. Ondan sonra hani burada da görebilirsin yetmiş iki liraya, altmış sekiz pound'a falan Samsung falan cihaz alabiliyorsunuz. Ben bunlara baktım. Mesela bunun fiyatı şu. Mesela Türkiye'de kaç para olduğunu yorumlarda yazın. Mesela Google Pixel dokuz. Ya bunun ucuz olması lazım. dokuz. Ee, mesela S yirmi dört Ultra arkadaşım da kullanıyor aynısını. Burada altı yüz pound'muş. Hani bunun ürün hakkında bilgi falan sormak isterseniz bunları sorabiliyorsunuz hani burada. İşte gördüğünüz gibi S yirmi beş Ultra. Bu hatta telefonlar falan on yediler on sekizler falan çıkınca direkt buraya düşüyor. Nasıl düşünebiliyorum? Hemen ikinci eli düşüyor buraya. Öyle bir firma yani. Hemen şurada öteki iPhone'lara falan bakarsak iPhone'ların fiyatı da e, iPhone on beş Pro Max'ler falan var. Bunların fiyatı da hemen şöyle bir göster.
İşte iPhone on birler falan burada ucuz ucuz fiyatlı gö- gösterirsen. Yakına koy çünkü bu çok geniş açılı ya, böyle bu kadar yakına koyman lazım. Burada mesela saatler falan da var. iPhone saatler. İşte on, onların da fiyatları da böyle gördüğünüz gibi. Watch serisi yüz otuz pound'a iPhone geliyorsa. Bunların sadece şey yok hani. Ne oluyor lan o?
Bilekli.
Bilekliği gibi bir şey yok işte, tutmak, tutmaya dalgası yok ama sadece saat burada. Ondan sonra burada da şey var işte, kameralar falan var. Fire Sticks'ler var. Burada yakın çek, yakın çok uzaktan. Hiç gözükmeyecek oradan. Hani buradan çek. İşte böyle bu görebildiğiniz gibi. Bunların fiyatları da şöyle. Mesela burada hoparlörler falan var. Alexa hoparlörler var. otuz pound. Bak burada Action. Benim kullandığım kamera D J I Action beş. Bu da dördü. Bu da fiyatı yüz yetmiş beş pound. Yani bunu böyle motorda vlog falan yapıyorsanız bu aşırı derece iyi bir şey. Burada da filmler falan var. D V D'ler falan var. Burada da filmler falan, PlayStation oyunları falan var. Eğer C D'li bir oyununuz varsa burada oyunlar falan var. Ee, mesela bu oyun Resident Evil Village on sekiz pound. Ondan sonra Roadcraft. Ama genelde PlayStation Plus falan var millete. Öyle alıyorlar. Sıkıntı yok. O ayda çekiyor. İşte Sniper Elite falan var. otuz sekiz. Bu da PlayStation beş için. Burada fiyatlar böyle. Ondan sonra Xbox için, Nintendo Switch için fiyatlar da burada görüyoruz. Şey, Red Dead Redemption var. Burada da kırk pound. Galiba bunu artık telefondan da oynayabiliyorsunuz. FIFA, MIFA var. Burada Xbox Series için. Yani gel dışarı çıkalım şimdi. İşte burada gördüğünüz gibi e, burada, buradan alışveriş yapacaksanız, mesela ikinci el ürünü alacaksanız burası güvenerek alışveriş yapabileceğiniz bir yer. İkinci elde olsa. Çünkü bunlar hakikaten garantisini veriyor burası. Hani o konuda on numara beş yıldız, hani parasını veriyorsun, biraz yüksek alırsan, hani atıyorum ikinci el telefoncudan alırsan az fiyatı alırsın ama yanında garantisi olmaz. Ama burada kesinlikle garantisi olur. Ee, ondan sonra camın dışına da aslında iki üç tane cihaz koymuşlar. Onlara da bakalım isterseniz. Onları da gösterelim sizinle. Burada da iPhone'lar falan var. Hani bunların da fiyatlarını bir paylaşalım sizinle. Şu telefona baksana lan Cuma. iki yüz beş pound olana. Ne lan onun markası? Ay, asker telefonu mu ne o?
Oyun cihazı gibi. Android.
Ne bileyim, ben de ilk defa görüyorum öyle bir şey. Kameraya falan baksana, iki tane nasıl, nasıl kamerası var. Burada PlayStation beşin ikinci elinin fiyatları da bu arada bu. Pro'sunun fiyatı da altı yüz on pound ikinci eli. E bunları sıfıra da bulursunuz, hani böyle indirimleri falan kovalarsanız çok iyi fiyata şeyler düşürebilirsiniz. Burada tekrardan PlayStation dördün fiyatı yüz beş lira. PlayStation kontrolünün kolunun fiyatı, dördün, dördün kontrol fiyatı kırk beş pound kısacası. Kapatabilirsin burada.
Şimdi başka bir mağaza var burada. E, Cash Converter diye, burada cash dönüştürücü gibi. Burada da işte kameralar falan var. PlayStation'lar var tekrardan. PlayStation'ın fiyatı şurada böyle. Gösteririz. dördün fiyatı bir kilobayt yüz yirmi pound. Ondan sonra <laughs> arabayı şarj etmek için şarj şeyi var. Ondan sonra Samsung tabletler falan iki yüz altmış pound, iki yüz elli pound. Ondan sonra bak burada bir gaming laptop var. Burada gaming laptop var işte bak. Sen de alacaksan böyle bir şey. Mesela bunun fiyatı da altı yüz elli pound. Burada da özelliklerini yan tarafa koymuşlar. Burada klarnet var, zurna var. <laughs> Klarneti koymuşlar, parçalamışlar. O kadar. Onun da fiyatı kırk dokuz pound. Burada PlayStation beş Pro var. Onun fiyatı da az önce gittiğimiz yerde altı yüz elli idi. Onun gigabyte'ına falan bakmadım. Bu an kutulu mutulu olduğu halde hani şey altı yüz pound diyor, alt şeylik dep-, minimum diyor. E, depozitosunu verip ondan sonra taksitle de alabiliyorsunuz. Ama bunda şey yani, e, C D koyma yeri yok anla-, anladığınız gibi. E, burada yine başka bir monitör var altta. Dur bakayım, ben monitör alacağım zaten de bunun fiyatını koymuşlar mı? Samsung Core monitör aynen koymuşlar. yüz hertz diyor. Tazeleme hızı. Onun fiyatı da yetmiş dokuz pound. Aslında bunları Facebook Market'ten falan yapsanız daha çok şey olur. Hani daha ucuz alabilirsiniz. Geldiğimiz alışveriş merkezi burasıydı. Kocaman bina. Göster Cuma. Sanki terk edilmiş bir bina gibi duruyor. Ama terk edilmiş değil. Videoyu kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada da hani aklınızda başka bir video fikirleri falan varsa lütfen bizimle paylaşın. Tekrardan sizinle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.